Merhaba, bugün konuğumuz Atabey Ocakları Başkanı, gazeteci, yazar Hüseyin Hakkı Kahveci. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Atatürk Atabey on dokuz Türk Ocakları Avrupa Federasyonu ve Türkiye kurucusu ve genel başkanıyız. yirmi ilde de teşkilatımız var.
Çok güzel efendim.
Evet efendim.
Efendim bugün e, Papa'nın enteresan Irak ziyaretini konuşmak istiyoruz sizinle.
Aa, çok önemli bir adam.
Papa Irak'ı neden ziyaret etti, neden Irak? Ee, ve Irak yönetiminin Papa için özel olarak hazırladığı pul var. Bu pul ile neler anlatılmak istendi?
Efendim önce hoş bulduk. Bize de bu şansı verdiğiniz için Ezber Bozan T V'ye teşekkür ediyoruz.
Lütfen buyurun.
Sevgili gazeteci dostumuz. Şimdi Papa, hiç Irak'a gelen Papa falan ben duymadım. Ancak Haçlı seferler sırasında falan bu bölgeyi hep hedeflerler ve gelmeleri yönünde Haçların bu bölgeye işte kutsarlar Haçlı ordularına. Çok ilginç olan bir şey var. iki bin yılında on bir Eylül saldırıları gerçekleştiğinde dokuzuncu Haçlı Seferi'ni başlatıyoruz demişti George W. Bush. iki bin bir olması lazım. Şimdi Papa iki bin birden iki bin yirmi bire geçen yirmi yıl sonra Irak'a geldi. George W. Bush'un bunu başlatıyoruz dediğinin üzerinden yirmi yıl geçti ve Haçlı Seferi'yle Irak yerle bir edildi. Bölündü, parçalandı, varlıkları, yoklukları, devlet başkanları, hükümet yetkilileri hepsini yok ettiler. Değil mi? Peşinden iş Suriye'ye sirayet etti. Şimdi Irak'ta bir yıldız geçit kapısının olduğu, aynı zamanda Mezopotamya Sümer tabletlerinin o muhteşem tarihi eserlerin sergilendiği müzeler yağmalandı. Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüldü. Bir şey arıyorlardı. Şimdi ne arıyorlardı sorusunun cevabına baktığımız zaman Irak'taki Şii liderler Papa tarafından ziyaret edildi ve tema biz hepimiz kardeşize geldi. Ama ondan öncesine bakmamız gerekiyor. Papa'nın Irak ziyaretinden altı ay önce Halife Hafter'in sözcüsü Libya'da çok yakında çok Türklere karşı çok büyük savaş olacak. Bu savaşta tüm dinler bir arada Türklere karşı savaşacak. Bir baktık ki Hindistan donanması Ege'de Yunan donanmasıyla tatbikat yapmak için geldi. Bir baktık ki Papa Irak'a geldi. Ne alaka? Hazreti İbrahim, İbrahim'i dinler. Biz İbrahim milletiyiz. İbrahim milleti izlediğinde Yahudi, Hristiyan falan hepsini aynı kefeye koyuyorlar. Aynı ırk, Sami ırkı meselesi. Iraklılar da zaten bununla ilgili. Fakat o bölgede biliyorsunuz Sümerlerin e, büyük şehirler kurduğunu, büyük e, medeniyetler kurduğunu ve bu medeniyetlere e, bıraktığı birçok yazıt ve bilginin de artık dünya tarihini yönlendirdiğini hepimiz biliyoruz. Derken Papa geldi orada. E, bombalarla yıkılan aslında bir kapı, kapının üzerinde e, bir e, çift başlı kurt e, sembolü olan bir şey var, mühür var. O kapının kenarında kurulmuş kürsüde oturdu ve şey yaptı.
Evet, evet.
O fotoğrafı hatırlıyorum. Ee, o kapı ne kapı? Yıldız kapısı mı?
Geçit kapısı olduğunu onlar söylüyorlar. Bilmiyorum çok fazla. Geçit kapısını da bombalamışlar. Yani ben böyle geçit kapılarının açılır kapanır kapı olduğunu düşünmüyorum. Yani orada bir yanlışlık var ama onlar öyle düşünmeye devam edebilirler. Irak merkezde Şiilerle görüştükten sonra biz hepimiz kardeşiz oldular. Şeye döndüler. Kuzey Irak'a gittiler. Barzani tarafından kabul ediler. Barzani kayıp on üçüncü kabile, kabile olarak kabul ediliyor. İsrail istihbaratı Mossad tarafından. Tamam mı? Bir anda zaten Barzani taş atmadan, kolu kırılmadan Kuzey Irak'ta bir federe devlet kurdu. Ve derken bir pul basıldı anısına. Irak, e, Kuzey Irak'ın anısına bir pul basıldı. Şöyle bir özelliği var bu pulun. Papa'nın takkesi ve yüz silüetinin arkasında Büyük Kürdistan haritası, haritasında yer alan e, Kuzey Kürdistan dedikleri Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi yer alıyor. Buradan izleyicilerimize hatırlatalım. Bu Barzani ailesi geçmişte de aynıydı. Yani bunun dedesi Osmanlı tarafından imha edildi. Kellesi alındı, idama mahkum edildi. Bunlar durmayan bir Yahudidir. Yani Yahudi köklüdürler. Bunlar Rus ordusunda görev yapmış bir ailedir. Molla Mustafa Barzani Rus ordusunda subaylık yapmıştır yani mesela. Kime karşı? Güneydoğu Anadolu'daki Türklere karşı o Güneydoğu Anadolu işgalinde. Mustafa Kemal Atatürk'ün Diyarbakır'a giderek kolordu komutanı olarak Bitlis, Bingöl, Muş, Van, Tatvan'ı Rus işgalinden kurtarmasından sonra tamam o bölgede şey sağlamıştı. Mustafa Kemal Atatürk hayattayken zaten Barzaniciler falan hep toprağın altında yaşarlardı. Yukarıya çıkmazlardı korkudan. Aman kelleyi kaybederiz diye. Şimdi böyle bir tablo var. Bu tablo içerisinde Papa adına basılan puldaki mesaj açıktır. Büyük Kürdistan kurulmuştur. Madde bir. Papa'nın himayesindedir. Madde iki. Yani Vatikan'ın himayesindedir. Madde iki. Bu kadar. Net, kesin. E, tabii canım yani ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hiçbir kurum ve kuruluşundan Papa'nın Irak ziyaretini bırak, Kuzey Irak'ın Papa için bastırmış olduğu pul adına tek bir cümle sarf edilmemiştir.
Pulla bu denmek isteniyor.
İşte Papa'nın resminin Büyük Kürdistan toprakları diye Türk topraklarını kapsadığı ve arkasında böyle bir resim alındığında kimse bahsetmemiştir. Yakında büyük olasılıkla bizim gündemimize çok şiddetli bir şekilde girecek.
Üstad o zaman neden Papa bu işin içinde diye sorayım.
Vatikan himayesinde kayıp on üçüncü kabile, bunların hepsi Yahuda.
Hmm.
Yani Vatikan Yahuda'nın merkezidir. Niye yakarım Roma'yı da yakarım şarkısı var? Neden e, beklenen Mehdi frekansı oluştuğunda gelecek olan ordular kurulduğunda gidip Roma'yı yakacaklar? Roma'nın altındaki binlerce ton altın ve İslam dünyasından çalınmış, çalınmış olan ya da Müslüman dünyasından diyorlar. Ben buraya bir noktalı virgül bir de soru işareti koyuyorum. Hayır. Türk dünyasından çalınmış olan bilgilerin tamamı Vatikan kütüphanelerinde yer almaktadır. Papa'nın o bölgeyi ziyareti Armageddon Savaşı için önemli bir şey, e, süreç.
Hı hı.
Hatta bu sadece Armageddon Savaşı için değil, şöyle söyleyelim.
Ee, işte İsraillere göre Gog Magog Savaşı, Mecidiye Savaşı mesela aslında Mecuddin Savaşı diye de geçer. Armagedon Savaşı herhalde bu iki bin yirmi bir yılı çıkmadan falan filan başlar. Çok büyük savaş e, olacağı tarihi ve teolojik bütün kaynaklarda yer almaktadır. Kendi yazdıkları teoloji ve bildikleri teolojiye göre de bütün dünyanın savaş metaforunu, ekonomi metaforunu bu şekilde yönlendirmektedirler. Fakat bu iş bitecek.
Şöyle sorayım. Oradaki yıldız geçidi Vatikan'ı neden ilgilendiriyor? Ee, oraya nasıl bakmamız gerekiyor o noktaya?
Şimdi o yıldız geçidinin e, Vatikan'a gelene kadar e, Amerikan ordusunun Bağdat'ı ele geçirmesinden sonra da bir işlevinin olup olmadığına bakarak bunu yürümeye çalıştılar. Şimdi bu bir savaş, metafizik savaş. Yani şeytanın ömrü bitecek, Tanrı'nın tahtı tekrar dünya üzerine oturacak. Şu anda şeytanın tahtı var dünyada. Şeytan bu yolla, tamam mı, Tanrı'nın tahtını ele geçirmeye uğraşıyor. Bunların mantığı bu. Bunların hepsi Lucifer yani. Bugün dünyadaki bütün siyasi iktidarlar, din adamları ve dinlerin tamamı Lucifer'e hizmet ediyorlar. Yani şeytana. Düşmüş melekler diye geçer.
Ee, Üstad, peki bu yıldız geçidinden dünya dışı varlıkları mı getirmeye çalışıyorlar?
Hem o, tabii tabii, tabii Mars'tan şeytani varlıkların gelmesini, hatta bu monolitler yoluyla da mono, bakın mono bir demek.
Bu savaş için.
Lit, Lilith. Lilith kimdir? Hazreti Adem'e ilk verilmiş işte kadın, yaratılmış kadındır.
İhanet edip Lucifer'la beraber olan
Reddetmiştir, reddetmiştir. Ondan sonra gidip Kızıldeniz'de Lucifer'le beraber her gün yüz çocuk doğurarak, tamam mı? Dünyada bugün insan kisvesi altında bir şeytanlaşmış insanlar diye dualarımızda aman Allah'ım bizi uzak tut deriz ya. Böyle bir metaforun aslında oluşmasını sağlamışlar. Dolayısıyla sekiz buçuk milyar insanın hepsi insan değildir yani. Bunu Mustafa <laughs> insanımsı diyelim.
bir kısmı insansız.
Öyle.
Ha, insanımsı.
Evet.
Üstadım, Papa'nın üstündeki cübbede ve asasında olan sembollerin anlamı ne ve Anunnakilerle bağlantısı ne diye soruyorum.
Efendim Papa'nın üzerindekilerin tabii ki Anunnakilerle bir bağlantısı vardır ama yılan sembolizmi bizim Şahmeran, Medusa e, metaforuyla ilgilidir. Etimolojik olarak, aynı zamanda mitolojik olarak. Bunlar o tarafı temsil eder. Bunlar yılan oğulları. Biz insanoğullarıyız. Yılan oğullarının temsil ettiği Papa'nın elindeki o haç yılan kontrolündedir. Halbuki Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir tane bastonu vardır. Bastonun tepesinde e, kurt vardır ve bastonun tepesine doğru çıkmaya e, çalışan yılana saldırır. Fil dişinden yapılmıştır. Tutaç yeri bu şekilde bir sembolizm var. Bu savaşlar devletler tarafından, devletlerin arka odalarında, devletlerin ön yüzüne çıktığı zaman savaştır. Arka odalarında yüzyıllardır devam eder.
E, Papa'nın asıl dini inancı nedir Üstad?
Pagan olabilir mi? Bence değil. Tengrici olabilir mi? Bence değil. Bunlar şeytana tapıyorlar. Satan.
Irak ziyareti sırasında ayinde neler yapıldı? Bir bilginiz var mı?
Çok takip etmedim. Orada bir kutsama ritüeli yapmışlardır ve kutsama tarihine baktığınız zaman bir kutsama yapıyorlar. Bu saatten sonra Papa'nın yapacağı bütün kutsamaların hepsinin bir önemi yoktur. Hiçbirisinin bir önemi yoktur. Yani öyle bir metafiziksel güçleri kalmamıştır, bitmiştir. Zaten şu anda dünya üzerindeki bin yıllık savaşın içerisinde papalığın metafiziksel boyut, yani farklı boyutlardaki varlıklarla işbirliği içerisinde olduğunu ve bu varlıkların Türk milletine karşı yoğun bir kabal, kabala saldırısıyla bizim ülkemizin özellikle toprakları içerisinde çok büyük faaliyetler olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani en son Celal Bayar, Papa'nın gönderdiği dört kardinalin emriyle yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış Junta Mahkemesi'nden beraat etmişti. Bu kadar yani, düşünelim.
Üstadım, yıldız geçitlerinden bahsettik de e, yıldız geçitlerinden biraz konuşalım isterseniz. Ne işe yarar? Türkiye'de var mıdır? Dünyada bilinen yıldız geçitleri nerelerdedir? CERN'de mesela bir yıldız geçidi mi açılmaya çalışılıyor? E, neler söyleyeceksiniz?
CERN'de bir yıldız geçidinden ziyade şey, CERN şeytana tapanların elinde zaten. Yani şeytana tapan, Lucifer'e hizmet eden bir bilimsel yapının elinde olan bir yer. Zaten açılışında da bunu açıkça gösterdiler, ima ettiler. İşte keçi boynuzu, Baphomet e, resimlerin şeyinde böyle bir şey yaptılar. Onlar aslında Tanrı parçacığına ulaşmaya çalışıyorlar. Şimdi Türkiye'ye son yirmi beş otuz yıldır çok büyük facialar atlatıyor. Özellikle kan, kan kaynaklı bu. Şimdi biliyorsunuz bir Mehdi metaforu var, bir Mehdi frekansı var. Seçilmiş olanı bulmaya çalışıyorlar. Ee, Mustafa Kemal Atatürk X Y Y kromozoma sahipti. Bunu e, çok geç fark ettiler. Winston Churchill bin dokuz yüz otuz beş yılında e, Mustafa Kemal Atatürk'e yazmış olduğu mektupta senin on dokuz olduğunu anladık, hazırlıklarını yapsan iyi olur diyor mesela. Tamam mı? Öldürüleceksin diyor. Çok net. Winston Churchill'in yine bir Türk istihbarat yetkilisiyle görüşmesi esnasında Atatürk gibi bir lider ancak İkinci Dünya Savaşı'nı engelleyebilir. Atatürk'ten sonra gelecek olan başka bir lideriniz var sizin. O lideriniz e, hizmet mi edecek yoksa hüküm mü verecek? Atatürk hükümdardı. Yani aslında Türkiye'nin siyasi geçmişine de baktığınız zaman beklenen bu Mehdi frekansı hikayesi bize göre vaktin sahibi Türktür. Mehdi ismini biz kullanmıyoruz. Oğuz Kağan'ın doğumu olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün bırakmış olduğu el yazmalarında görünmektedir. Oğuz Kağan'ın doğumu demek ey Oğuzoğulları, adamlar, adamlar birliği, işte insan şiirinde yazandır. Oğuzoğulları, yani bu bahsediliyor. Aslı budur. Dolayısıyla bu frekansın çıkacak olduğu toprak parçası yine Anadolu olduğu için Atatürk'ten sonra ağızları yanmış olanlar bu sefer kendi topraklarını, yani kendi ülkelerini Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri işgal edecek. Bakın bu kadar net söylüyorum size. Rusya falan kalmayacak yani. Tarumar. Hiç kimsenin tahayyül etmediği büyük bir zafer kazanacak. Burada gök tanrının, gök tengrinin, ordularının Yerle bağlantısı var. Bunu engellemek için şu anda Türkiye'nin etrafında büyük bir frekans yapıyorlar. Harp gemileriyle, o kadar savaş gemisine. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de çok fazla efendim üssü olduğundan bahsedilmekte. Bu üslerde sadece e, gözlemci subaylar bulunmakta. Herhangi bir askerleri falan bulunmamaktadır. Ama Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığınız zaman bunun Ege, Akdeniz, efendim Doğu Akdeniz, efendime söyleyeyim e, Suriye, Irak, e, Gürcistan her yerde var. Romanya, Bulgaristan, Yunanistan her yerde var. Bu kadar askeri Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin etrafına niye yığdı? Bu kadar silah mühimmat ve teçhizatı niye getirdi? Bu sorunun cevabı ben değilim. Bu sorunun cevabı bin dokuz yüz on dokuzda saklı. Birinci on dokuz sürecini zaferle kapattık. İkinci on dokuz sürecine geliyoruz. İkinci on dokuz süreci Büyük Savaş'ın ses aygıtıdır. Evet.
Ekleyecekleriniz var mı üstadım?
Anadolu Tanrı'nın yürüdüğü topraklar diye geçer. yüz yıl önce Anadolu'ya işgal için gelen İngiltere, Tanrı'nın yürüdüğü topraklarda Tanrı'ya hizmet için Anadolu'ya gidiyoruz demişti. Şimdi papalığın da dokuz yüz yıllık en büyük planlarından bir tanesi Küçük Asya'dan Türkleri atmaktır. Sebebi şudur. Anadolu Tanrı'nın yürüdüğü topraklardır. Biz bin sene bu toprakları kanla tuttuk. Yani ekmeği yapmak için su kullanmadık. Kan ve un karıştırarak yedik. Bin yıldır da hala böyle devam ediyor. Tanrı'nın yürüdüğü topraklar demek ne demektir? İşte Anadolu diyor, Anadolu diyor ama Kayaların Oğlu şiirinde Anadolu diyor Barış Manço. Sonra Kaya Babam'dan bahsediyor. Ondan sonra Gea, Isis Anadolu'daki tanrıçanın ismidir. İşte en son İsrail'de bulundu, getirildi Isis ana tanrıça heykeli falan filan. Netice itibariyle bu toprakların kutsallığıyla yeryüzüyle gökyüzü arasındaki frekans bağını ele geçiren dünya hakimiyetini ele geçirir. Bin yıllık cihan hakimiyeti Türklere verilmiştir. Türklerin yerine gizlice sızarak toprakları yok ederek kendileri orada o elbiseyi giyerek oturup yukarıdakileri kandırmaya çalışacaklar. Mantık bu çünkü böyle bir hakimiyeti kimse kaptırmak istemez. Hüseyin Kıvrıkoğlu'nun söylediği bin yıllık, bin yıl sürecek bu savaş. Efendime söyleyeyim bin yıllık hüküm bizim bahsettiğimiz Türk hükmü dünyaya. Efendime söyleyeyim yine İlker Başbuğ bin yılın etkisi diye bir kitap yazmış. Hepsi beraber. Baktığınız zaman burada ortaya başka bir şey çıkıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün özellikle Maya tabletlerinden elde edilen verilerle bahsettiği bazı detaylar var. Kayıp tabletler olmasına rağmen ama dünyanın en büyük e, toryum rezervi, enerji rezervi bu topraklarda. altı yüz yıl dünyayı besleyecek enerjiden bahsediyoruz. Bizde. Ya petrol falan hikaye yani. Araplar bile bize karşı savaşmaya geliyor. Görmüyor musunuz? Herkes bir pe şey toryum dağı mı ele geçirelim? Ne yapalım? Onun peşinde midir? Nedir? Dünyanın savaşı, görüp göremediği en büyük savaş. Niye buraya geliyorlar soruyorsunuz. Ya da e, dünyanın en büyük hidrokarbon rezervleri yine Türkiye'nin bütün Karadeniz kıyıları ve Doğu Akdeniz'de Karpas tarafıyla Türkiye arasındaki bölgede. Bunlar büyük enerji yatakları ve bu enerji yataklarını ele geçirmek için geliyor. yüz sene önce olduğu gibi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısında Ege ve Akdeniz'de dört tane büyük uçak gemisi var. İngiltere, Fransa, e, Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kumanda ettiği. Düşünebiliyor musunuz? yüz sene olmuş şeyin kuruluşu. Atıyorum Yunanistan'ın kuruluşu diyorum. Yani mesela kaç sene olduğunu tam hesaplayamam ama diyor ki e, İngiltere, Yunanistan'ın kuruluş, kuruluş yıl dönümünü kutlamak için uçak gemimiz Akdeniz'e gidiyor. Aslında kocaman bir yalan. Bu bu şekilde o şekilde biriktiriyorlar oraya mühimmatı, askeri savaş gemilerini. Aynısını Saddam Hüseyin'e yaptılar. Ondan sonra saldırıya geçtiler. Aynı taktik uygulanıyor. Defaatle insanları uyarıyoruz fakat çok fazla dinleyen var mı bilmiyorum. Umarım dinlerler ve anlarlar efendim.
Evet, e, Papa Irak'ı neden ziyaret etti? Hüseyin Hakkı Kahveci ile konuştuk. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Siz de yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.